İndirimde güzellerim, gerçekten bu maskarayı kapın. Hem kirpikleri çok güzel ayırıyor hem de o kadar doğal bir rengi var ki kumral rengi bu. Zaten açıklamaya hepsini yazmış olurum, merak etmeyin. Bakar mısınız tek katlı aradaki farka? Güzellerim, bu tarz toz pudraları daha başarılı buluyorum baking yapmasanız bile. Şöyle fırçamı biraz alıyorum. Fazlasını atacağım. Göz altımdan geçeceğim. Burun kenarı, ağız kenarlarım. Şimdi biraz ışıltı zamanı ama çok abartmamamız gerekiyor. Maalesef ki bu yine benim öğrenciyken kullandığım emektar highlighter'ım. Ben ikisini karıştırıp kullanmayı çok seviyordum. Şöyle biraz fazlasını da atalım. Çok minik. Fazlasına ihtiyacımız yok. Şimdi güzellerim, dudak kalemi için iki opsiyonum var. Eğer tamamen uygun fiyatlı olsun derseniz Essence, eğer indirimde bulabilirseniz Vivienne Sabo. Çünkü, umarım doğru okumuşumdur bu arada. Çünkü güzellerim, kendisi gerçekten çok kalıcı. Sabah sürdüğünüzde eminim ki gelene kadar tamamen sizi götürecektir. İçine dilerseniz bundan da uygulayabilirsiniz. Ama benim %100 favorim kesinlikle bu tint. Çünkü rengi gerçekten çok güzel. Tabii benim dudak kalemimin rengi biraz koyu. Siz bunun daha açık olanlarına bakabilirsiniz. Eğer gloss da sürmek isterseniz, bildiğiniz kurabiye kokuyor. Çok güzel. Şeffaf ve çok yoğun, böyle yapış yapış bir yapısı yok. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Güzellerim, ürünler ve makyajımızın son hali bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmından eğer sorarsanız anında cevap veriyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.